Merhaba. Satış ekibini kurdunuz. Şimdi sırada asıl mesele var. Bu ekibi nasıl yöneteceksiniz? Bu bölümde birlikte kurduğumuz yapıyı nasıl sürdürülebilir ve verimli hale getirebileceğinizi konuşacağız. Adım adım ilerleyeceğiz ama önce bir şeyi hatırlatmak isterim. Satış sadece ürün ya da hizmet satmak değil, aynı zamanda insan, zaman ve süreç yönetimidir. Benim bakış açıma göre satış ekibini yönetmenin temelinde iki şey yatar. Doğru insanlar ve doğru sistemler. Elinizde harika bir ekip olabilir ama bu ekibi yönetecek kimse yoksa kısa sürede dağılmalar yaşanabilir. Ekip küçükse bu rolü doğrudan siz üstlenirsiniz. Biraz daha büyüdüyse bu iş için bir satış lideri veya ekip yöneticisi gereklidir. Amaç herkesin aynı hedefe odaklanmasını sağlamak. Şimdi bir düşünün. Ekibinizde 3 farklı karakter var. Biri müşteri buluyor, biri görüşmeleri yürütüyor, diğeri süreci takip ediyor. Bu üç kişinin birbirinden habersiz çalıştığı bir yapıyı hayal edin. İşte yöneticilik burada devreye giriyor. Uyum, senkron, hedef takibi. Bunlar bir satış ekibinde olmazsa olmaz. Ben ekiplerle çalışırken bazı pratik yöntemler kullanıyorum. Öncelikle hedefleri netleştiriyoruz. Ne kadar lead üretilecek, kaç teklif verilecek, kapanış oranı ne olacak? Sonra bu hedefleri görünür hale getiriyoruz. Bunun için sadece beyaz tahta veya Excel değil, dijital araçlar da kullanıyorum. Proje yönetimi için Basecamp, CRM için Podo, görev takibi için Trello benim tercihlerim. Bunların hepsi bulut tabanlı, cep telefonundan da kullanılabiliyor. Siz de ekibinize uygun araçları araştırın. Önemli olan şu, herkes ne yapacağını bilmeli ve süreç içinde kaybolmamalı. Ya 3 kişilik ekip için bir de yönetici mi olacak diye soranlar oluyor. Haklısınız, kulağa lüks gibi geliyor ama değil. Eğer bu rolü biri üstlenmezse o 3 kişinin işi sürekli birbirine çarpar. Kapanmayan işler, unutulan takipler, çakışan randevular. Bunlar size zaman ve müşteri kaybettirir. Şirketin imkanlarına göre bazı durumlarda bu yöneticilik görevini ekipten biri, örneğin saha elemanı üstlenebilir. Ancak bu durum saha eforunu yavaşlatabilir. Yani bir pozisyona ikinci bir görev yüklediğinizde ana işin performansı düşebilir. Bu yüzden görev dağılımını iyi yapmak şart. Yönetim kısmının bir diğer ayağı da sabır. Satış hızlı sonuç alınan bir alan değil. Hele ki sistem kuruyorsanız ilk sonuçlar birkaç haftada değil, aylar içinde gelir.
Bu süreçte çokça duyarsınız. Daha 2 hafta oldu, hala satış yok. Evet, olabilir. Çünkü sistemin meyve vermesi zaman ister. Bazı yöneticiler bu noktada sabırsız davranıyor. O kadar maaş ödüyoruz, hala satış yok mu diye soruyorlar. Bu soruya yanıtım net. Evet, bekleyeceksiniz. Ya da beklememeyi seçip her şeyi kendiniz yapacaksınız. Ama şunu bilin, sistem kurmak zaman, para ve enerji ister. Kolay olsaydı herkes yapardı. Ekibinizi yönetmek demek sadece rapor almak değil, süreci görmek, aksayan yerleri tespit etmek, gerektiğinde destek olmak demek. Bu bir inşa süreci ve bu süreçte bazen bir adım geri, bazen iki adım ileri gideceksiniz. Ama hedef netse yol kendini gösterir. Kapanışı yapmadan önce küçük bir merak bırakalım. Satış ekibi kuruldu, yönetildi. Peki ya sonra? Bazen her şey plana göre gitmez. Bazen oyun yeniden kurulur. Ne zaman mı? Bunu bir sonraki buluşmamızda konuşuruz. Hoşça kalın.